Evimiz burası. 2+1 doğalgazlı. Tam ailenize göre. Dışarıdaki amca bu ev için perili dedi. Ya ciğerim sen ne bakıyorsun el alemi sözü ya bak dinime imanıma şu pudralı suratla yemin ediyorum. Hadi diyelim sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın? En şahane değil mi? Ben beğendim. Alıyoruz. Kitledim babana. Bence çok doğru bir tercih yaptınız. Bu evin çamaşırı. Hadi buyur ananı avradını.
Günaydın genç adam. Dün akşam uyuyamadın galiba.
Evet uyuyamadım. Dün gece çok garip şeyler oldu.
Ne oldu? Çamaşır makinesi mi çalıştı?